Bugün sevgili seyirciler 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü. Bugüne özel Tuzla'da Akfırat Mahallesi'nde takriben 70 bin metrekareye kurulacak bir hayvan barınağı açılacak. Tuzla Belediyesi'nin öncülüğünde Vehbi Koç Vakfı'nın desteğiyle efendim birazdan açılış töreni düzenlenecek.
Hayvanı sevmeyen insanı sevemez. Ben kendi evimde besliyorum. Hayvanlarla büyüdük ve insan sevgisini hayvandan öğrendik aslında. Hayvanları severek öğrendik. O açıdan da çok kıymetli.
Ben Tuzla Sokak Hayvanları Koruma Derneği Başkanıyım. Bu bizim hayalimiz, rüyamız. Harika bir şey yapıyor. Önce Rami Koç abimize çok teşekkür ederiz. Böyle Koç ailesine teşekkür ederiz. Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Biz zaman zaman sitem de ettik, belki kalbini kırdık ama 2 ay önce derneğimize geldi. Projeden bahsettik. Yine rüya gibi, hayal gibi geldi bize. Bugün buraya gelmek özellikle hayvansever olarak bizim için çok anlamlı. 85 yaşındayım. Gözüm açık gitmem. Yeminle gözüm açık gitmem. Çok duygulandım, çok duygulandığım bir şey.
Ben Nahide Turan, Pendik ilçe yönetimindeyim. Bugün buraya açılış için geldik. Patili dostlarımız için burada açılışın olması, onların tedavi ve rehabilitasyon bir merkezinin olması gerçekten çok değerli. Biliyoruz sokak hayvanlarımıza yapılanları. Söyleyeceklerim bunlar. Çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanıma yani. Yapan, yardımcı olan arkadaşlar hepsine teşekkür ediyorum yani.
Ben İlhan Civak. Tuzla Cumhuriyet Halk Partisi yeni 14. dönem yöneticiyim. Belediyemizin güzel bir çalışması ve güzel bir açılışı oldu. İnşallah seneye de bu rehabilitasyon merkezinde açılışını da inşallah göreceğiz.
Hasan Aslan şu anda yanımızda. Tepeören Mahallesi bu bölge size bağlı değil mi efendim?
Biz doğma büyüme buralıyız. Tepeören'in yerlisiyiz. Bizim bölgemiz. İnşallah hayırlısıyla güzel bir şey olacak. Sokak hayvanları için bir adım atıldı. Bunun devamını başkanımızdan bekliyoruz.
70 bin metrekare galiba.
Evet, doğrudur.
Tuzla Belediyesi bir taraftan Vehbi Koç Vakfı destekliyor.
Onun da bir etkisi var. İşte belediyeyle birlikte güzel bir şey olacak.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Tabii bugün 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü. Tuzla Belediyesi bu özel günde aslında çok kıymetli bir rehabilitasyon merkezini hayata geçiriyor. Günümüzün de en çok gündem olan meselelerinden de biri sokak hayvanları meselesi. Buradaki tesis bir yandan da Tuzla'nın önemli bir sorununa çözüm bulacak. Eren Ali Bingöl Başkanımız aslında Tuzla için çok önemli bir adım atıyor. Burada da Vehbi Koç Vakfı'nı yanına almış ve kaynakları en verimli şekilde kullanarak sponsor desteğiyle uluslararası standartlarda bir tesisi Tuzla'ya kazandırmış olacak. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Önce projeye fikir babalığı yapan Eren Ali Bingöl Başkan'a, sonra katkı sunan bütün yöneticilere ve Vehbi Koç Vakfı'na ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Efendim.
Bugün Tuzla için de çok önemli bir gün. Hayvanların korunması, bu barınağın Tuzla'mıza kazandırılması, Eren Ali Başkanımızın Koç Vakfı ile yapmış olduğu bu işbirliği özellikle bugüne gelmesi de çok güzel bir anlam ifade ettiğini düşünüyorum. Artık hayvanseverlerin her yerde protestoları değil, artık hayvanlarını burada gelip daha iyi bir şekilde sahiplendireceği bir alan yapacak. Emeği geçen herkese, başta belediye başkanımıza, Koç Vakfı'na, müdürlerimize, bu işle ilgilenen tüm personele teşekkür ediyoruz. Tuzla adına güzel bir gün bugün.
Bugün Tuzla'mızda çok önemli bir adım atıyoruz. Bu adımla insanlığımızı, vicdanımızı ve kalplerimizdeki sevgiyi paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bizler için bu merkez bir zorunluluk değil, bir sorumluluk. Çünkü bizler tüm canlarımız için birlikte yaşamanın Tuzla'da mümkün olduğunu biliyoruz. Tuzla Belediyesi olarak hiçbir zaman bu emaneti görmezden gelmedik. Her zaman elimizden ne geliyorsa yapmaya özen gösterdik. Ama bugün bu emaneti çok daha büyük, çok daha güçlü bir anlayışla sahipleniyoruz. Vehbi Koç Vakfı işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz Koçpati Rehabilitasyon Merkezi, ilçe belediyelerinin kendi bütçesinden tek bir kuruş harcamadan tamamen işbirliğiyle ortaya koyduğu en büyük rehabilitasyon merkezi projesi olma özelliğini taşıyor. Bizim için bugünü gerçek anlamıyla yaşamanın sorumluluğu omuzlarımızda hissettiğimizin de bir işareti. Çünkü biz biliyoruz ki bir kenti değerli kılan sadece binaları, yolları değil, içinde yaşayan tüm canlılarına göstereceğimiz saygı. Sizleri çok seviyoruz. Haydi bismillah.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Yani 4 Ekim'de doğmanın da bir güzelliği de bu. Sokak hayvanlarını da andığımız bir günde doğum günüm. Çok teşekkür ediyorum.
Ben İBB Veteriner Hizmetleri Müdürüyüm. Bu açılacak merkez Anadolu yakasında önemli bir ihtiyacı karşılayacak. Zira yeni yasal düzenlemelerle birlikte sahipsiz hayvanlar sahiplendirilinceye kadar barındırılıyor hayvan bakım evlerinde ve doğal yaşam alanlarında. Doğal olarak bu merkezle birlikte sahipsiz hayvan popülasyonunun kontrolünde ilimizde önemli bir adım atılmış olacak.